Şimdi son bölümlerde ne yaptık? Bir inceleyelim. Son bölümlerde durum güncelleme işlemini yaptık. Durum güncellemek için R C durum tablosu oluşturduk ve durumlara yorum yapmak üzere R C yorum tablosu oluşturduk. Yorumlar sadece durumla ilgili yapılmıyor. Hangi içerikle ilgili olursa fotoğraf olur, başka bir şey olur, yorum yapılabiliyor. Şimdi mesaj yapacağız. Durum güncelleme, güncelleme ve yorum işlemleri tamamlandı diyorum. Home diyorum. Buradan yapıştırıyorum. Durum güncelleme, yorum güncelleme tamamlandı. Sosyal site diyorum. Bakın gördüğünüz gibi Ajax ile eklendi. Bir tane daha ekleyelim. Test diyelim buna. Test diyelim. Gidelim buradan ekleyelim. Bakın bu da eklendi. Şimdi yorum eklemek istiyoruz yine Ajax'la. Güzel bir logo diyorum. Bakın hemen eklendi. Tekrar yorum diyorum. Bakın yine eklendi. Yorum diyorum. Başarılar diyorum. Bakın tekrar yorum eklendi. Şimdi bunları silmek istiyorum. Bakın yorum gitti. Bu da gitsin. Bu sefer hepsi gitsin. Bakın hiçbir yorum, hiçbir güncelleme yok. Veri tabanına bakarsak gördüğünüz gibi hiçbir şey kalmadı. Bütün hepsi silinmiş oldu. Evet, bu sistemi tamamen jQuery, Ajax ile P H P MySQL kullanarak yaptık.